Herkese günaydın dostlarım. Kanalıma, videoma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir ders çalışma günlüğüm videosuyla karşınızdayım. Bugün kütüphaneye gideceğiz kardeşimle. O yüzden sizi yanımda götürmeye karar verdim. Onun öncesinde bir deneme alacağız. Denemelerim bitti. Bu hafta da biz çıkmışları çözmeye karar verdik ve ben hala çıkmışları almamıştım. Bir de dün denemelerim bitti. Ee, o yüzden de bugün hem normal deneme alacağım hem de çıkmış denemeleri alacağım. Artık bu hafta günde iki deneme çözmeyi düşünüyorum. Şimdi hazırlandım. Götüreceklerimi falan hazırladım. Bugün yanıma çok bir şey almıyorum deneme çözeceğim için. Yine bir iki konu tekrar yaparım. Yani inkılap çalışmayı düşünüyorum. Bu Atatürk ilke ve inkılapları hani sırasıyla falan bir kronoloji falan çalışmayı düşünüyorum. Onun dışında ne yaparım bilmiyorum. O yüzden çok fazla bir şey almadım yanıma. Bisikletle gideceğiz. Giderken de hem spor olsun hem de bir değişiklik olsun diye düşündük. Ee, şimdi hemen çıkıyoruz.
항상 처음은 설레이지. 널 보러 가는 길도 마치 꿈이지. 너에게 하고 싶은 말을 생각하다가 나 이렇게 내가 바보라는 것을 알게 되었어. 참 바보같이 머리부터 발끝까지 콩깍지가 쓰여 커피를 들고 햇볕 아래서 널 기다리다 내 마음이 녹은 것 같아. Let's go out in the sun. 느낌이 왔어. 이 리듬에 맡겨 발걸음에 맞춰. Fly with the wind. 이 분위기를 타고 날아가지 못한 곳에 데려가줘. Time after time 사랑을 몰라. 말들이 너무 많아. 우리 걱정은 마. 나는 널 보며 지금 말해. 이제 조금 느낄 수 있어 yeah. Alright, this feels good. You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good when I'm with you. Alright, this feels good. You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good when I'm with you. Alright.
언제부터 시작한지 잘 모름 baby. 너의 예쁜 목소리만 잘 알아 baby. You, you, you. 너의 말투 Maybe when the sun's up, maybe we'll make some memories.
It's all up to you. Oh, oh, oh. Some say it's all a lie. Maybe you got me hypnotized. 'Cause they don't slow down. Mm, we don't know where we are going. I just need you right.
Türkçeden sıçma sıçma sıçma.
Niye sana yetiyor yine de? Bak bu kadar kötü bile geçse sınavda demek ki çok iyi yapacaksın.
Sanmıyorum. Sınav daha daha kötü geçiyor bence.
Adana, Denizli, Bursa. Denizli, Bursa, Adana.
'Cause they don't slow down. Mm, we don't know where we are going. I just need you right on my side. On the right.
Sizin çürütürüm. Bunun cevabı Adana arkadaşım, ilk sorunun cevabı ya.
Gerçekten ne oğlum gerçek.
Hükümdar olma hakkı hanedanın erkek üyelerine aittir diyor. Tomris Hatun babamın çocuğu mu? Tamamıyla o kafamı karıştırdı benim.
Evet ben de onu düşündüm. Ama Türk devletleri diyor ya.
Tomris Hatun erkek miydi arkadaşım ya?
İskitler devlet değildi.
Ya yerim topluluğudur, devletidir, neyse o abi.
<laughs>
Hanedar hükümdar olacak üyesi önceden belirlenmez.
Ben de o ikisi arasında ben de çok kaldım o ikisi arasında.
Onu da biliyorum, tamam.
Ben Ribat'ın Karahanlılara ait olduğunu biliyordum ama Selçukluların ne getirdiğini bilmediğim için Ribat dedim.
Ha dedim ki şimdi aklıma şey geldi. Lan dedim Kayseri'deki döner kümbet dedim. Selçuklulardan kalma dedim. Demek ki bunlar kümbet getirmiş dedim. Kümbeti işaretledim direkt.
바보같이 머리부터 발끝까지 콩깍지가 쓰여 커피를 들고 햇볕 아래서 널 기다리다 내 마음이 녹은 것 같아. Let's go out in the sun. 느낌이 왔어. 이 리듬에 맡겨 발걸음에 맞춰 Fly with the wind. 이 분위기를 타고 날아가지 못한 곳에 데려가줘. Time after time 사랑을 몰라. 말들이 너무 많아 우리 걱정은 많아. 나는 널 보며 지금 말해. 이제 조금 느낄 수 있어 yeah. Alright, this feels good. You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good when I'm with you. Alright, this feels good. You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good when I'm with you. Alright.
언제부터 시작한지 잘 모르 baby. 너의 예쁜 목소리만 잘 알아 baby. You, you, you. 너의 말투 내일이 oh when the sun's up. Maybe we'll make some memories. It's all up to you. Oh, oh, oh. Some say it's all a lie.
Maybe you got me hypnotized. 'Cause they don't slow down. Mm, we don't know where we are going. I just need you right on my side. On the right, yeah.
Alright, this feels good. You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good.
Evet dostlarım, şimdi küçük bir mola verdim. Açıkçası biraz güneşin inmesini bekliyorum. Çok sıcak havası. Biraz parka oturup bir şeyler dinlemek istiyorum. Biraz kendime vakit ayıracağım. Ee, bugün neler yaptım? Kütüphanede çok fazla konuşamadık. Ondan bahsedeyim. Sabah iki bin on sekiz denemesi çözdüm. Belli bir sırası yoktu. Kardeşim hangisini çektiyse onu çözdük. Sonrasında ben birazcık inkılap çalıştım. Yani Atatürk ilke ve inkılaplarından biraz tarihlerine falan baktım. Bazen kronoloji sorabiliyorlar. Sonrasında da Yargı Akademi'nin yirmili denemesi vardı bende vatandaşlık için. Ondan böyle son beş deneme falan kalmıştı. Onları hallettim. Sonrasında da biraz kardeşimle tabletten birkaç soru falan çözdük. Sonra o gitti, beni <laughs> bıraktı. Ben şimdi eve yalnız döneceğim. Yine bisikletle döneceğim. Burada bisikletimde. Böyle yaz aylarında bir yere gidip gelirken bisiklet kullanmayı çok seviyorum. Çok iyi geliyor bana. Çok iyi hissettiriyor. Hem spor yapmış gibi oluyorsun, hem de böyle açık havada güzel bir şeyler yapmış oluyorsun. Yani bilmiyorum, bana çok iyi hissettiriyor. Güneş bir yarım saate kadar falan iner diye düşünüyorum. Ben de bir yarım saat kadar falan burada durup dinlenmeyi düşünüyorum. Hazır vakit bulmuşken biraz da sohbet edelim istedim. Siz neler yapıyorsunuz? Son haftanız nasıl geçiyor? Yani sınava son bir hafta kaldı. Bu haftaları kaç senedir yaşıyorum bilmiyorum. Hani iki bin yirmide adam akıllı hazırlandım. Ondan sonrasında iki bin yirmi birde hani yaşadım gibi hazırlandım. Ondan sonrasında bu sene bilmiyorum daha ne kadar yaşayacağız. İçimdeki acıyı <laughs> siz biliyorsunuz. Bu arada dün İçişleri Bakanlığı'nın da sözlü mülakat tarihleri yayınlandı. Ben on bir Aralık'ta Ankara'da gireceğim. Heyecanlıyım açıkçası. Bilmiyorum, içimde güzel şeyler var. Ama bu son merkeze atamaya dair de güzel şeyler vardı içimde. Ee, o böyle yok <laughs> olduğu için, e, bilmiyorum. Bunda güzel şeyler hissetmeli miyim, hissetmemeli miyim? Açıkçası biraz yani kafam karışık. O her şey olacağına var artık. Hani ilk günkü gibi değilim yani. O ilk gün atanamadığınız yazısını gördüğümde gerçekten çok kötüydüm. Ee, yani bir an düşündüm ne yapacağım. Çünkü hani olmayacak gibi bir düşünce, yani siz de biliyorsunuz. Hani doksan puan almışım, olmayacak gibi bir düşünce çok böyle az bir düşünceydi benim için yani. Çok da düşünmediğim bir düşünceydi. O yüzden O gün çok kötüydüm gerçekten. Zaten o yüzden de birazcık bu sınava biraz daha asılıyorum. Hani en azından olmazsa elimde tutunacak bir dalım olsun. Çünkü tekrardan bir sonra hani memurluk için iki sene daha beklemem gerekiyor. Öğretmenlik için tamam her sene var ama yine bir sene daha K P S S'ye hazırlanmak gerekiyor. Bilmiyorum benim artık gücüm kaldı mı? Yani bu, bu, buna bile çalışırken çok fazla çalıştım. Yani iki bin yirmideki gibi çalıştığımı düşünmüyorum açıkçası. Ama bakalım son haftalarda elimizden geleni yapıyoruz. Bu şekilde sizin nasıl gidiyor çok merak ediyorum. Bana yazıyorsunuz arada, çok mutlu oluyorum bu konuda. Ee, işte çalıştığınızı bilmek, benim sizi motive ettiğimi bilmek bana mutluluk veriyor açıkçası. Hani bana güzel yorumlar yapıyorsunuz. Buradan hepinize çok teşekkür ediyorum gerçekten. Bu arada bugün söyledim mi bilmiyorum ama bugün günlerden salı. Bu haftayı bu şekilde geçirmeyi planlıyoruz kardeşimle. Çoğu zaman kütüphaneye geliriz diye düşünüyorum ama bazen kafamıza esiyor. Evde de çalıştığımız oluyor. Yani çalışmak istemediğimiz günlerde ama bu hafta genelde gelmeye çalışıyoruz. Şimdi eve gittikten sonra bir yemek falan yiyip biraz dinlenirim. Sonrasında da Ahmet gelecek. Bir şeyler yapar mıyız bilmiyorum ama eğer yapmazsak akşam bir deneme daha çözmeyi düşünüyorum. Artık akşamki duruma göre değişir, ne yaparız bilmiyorum. Şimdilik buralardayım ama ben birazcık takılayım, sonra eve geçelim, sonra karar veririz.
When I'm with you, alright, this feels good. You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good when I'm with you, alright.